Tam olarak katıldığımı söyleyemem. Ancak bu konu hakkında şunu söyleyeyim. Bu Tepegöz teriminin ortaya çıkması, yani biz bunu söylencede görüyoruz. Neden ortaya çıktı? Ortaya çıkmasını gerektirecek durum nasıl ve neden oldu? Şimdi bu soruları sormamız lazım. Ve Türkler için bu soru gayet basit aslında. Yani Yunanlılar için biraz daha karmaşık olan bir şey. Çünkü onlar Türklere göre de yerleşik bir durumdaydı. Ve neydi? Akdenizliler. Genel olarak Ege'deler, Akdeniz'deler. Ve daha sonrasında yayılıyorlar. Ancak olay şu. Tepegöz'ün ortaya çıkmasındaki temel sebep Türklerin aşama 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 Anadolu'ya, Anadolu civarına yerleşmesiyle birlikte artık yerleşik hayatın temel sistematik eylemlerine, durumlarına, hatta gerekçelerine alışmak zorundalar. Bunun yanında Anadolu farklı halklardan olan, kültürlerden olan bir aslında son derece de aslında ne diyebiliriz? Çatışmanın olduğu olabilecek olan bir verimli havzalardan oluşan bir bölgedir, değil mi Anadolu? Türkler burada bir karmaşanın içerisine, bolluğun içerisine, kendilerini olumsuzlukların etrafında olduğunu bilmek durumu içerisinde olduklarını ne oldular? Görebildiler, değil mi? Hem bolluk var ama bir ölçüde de karmaşa var. Şimdi karmaşaları yenebilmek için sizin kahramanlarınızın bir ölçüde kahramanlar vardır. Her destanda olduğu gibi. Bu mutlaka olmak zorunda gibi bir şey. Veya da olmazsa bir halk ve bir ölçüde o zor durumun içerisinden çıkıyor ve ona önderlik eden kahramanlar var. Burada Tepegöz tam bu karmaşanın olduğu, bilindik olan şeyin artık kavramların değiştiği, göstergelerin bir ölçüde değişime uğradığı bir yerde söylencede vuku buluyor. Tabii ki de Anadolu'ya geldiğimizde mitolojinin yönü de değişmiş bir şekilde. Mitolojiye yeni şeyler eklenmesinin nedeni yavaş yavaş başka halkların da mitolojisi hakkında bir şeye sahip olmak. Çünkü söylenceler yayılır ve eklemlenebilir. Gayet bu normal bir şey. Buraya kadar Türkler e, Tepegöz'ü neden oluşturduklarını bir ölçüde e, Bir ölçüde gereksinim duyuyorlar. Bakın. Çünkü bir ormanlık alanlar, dağlar onların alışabilecekleri fiziki engellerden değildir. Çünkü bir ölçüde at ve atın aslında kültürü meydana getirdiği ata bağımlı bir millet. Bundan dolayı dağlar ve ormanlar çok büyük bir engel. Ve bunun yanında farklı halklar, hiç bilmedikleri, dillerini hiç bilmedikleri, bunlarla mücadele ediyorlar. Doğayla mücadele etmelerinin yanında bir de bunlar var. İşte tam da bu mücadele alanı olurken mücadele alanını simgeleştiren bir yaratık olmak zorunda. Çünkü nedenini bilmiyorsunuz. Doğa size böyle bir engellerle geliyor. Daha da korkunç şeylerle gelebiliyor. Çünkü iklimi farklı. O iklimin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Neyin nerede nasıl ortaya çıkacağının da tam olarak kestirmesini yapamıyorsunuz. Daha sonrasında belki artık bilmeye başlıyorsunuz. Fakat o bilme durumuna geçerken söylenceler temel olarak ritüellerde bir ölçüde nasıl yaşayacağımızı belirleyen bir yönerge olduğu için aslında bakın çok önemli bir şey. Çünkü bilmeyi de sağlıyor ve aynı zamanda tapınma, bir ölçüde ritüel dengesini de sağlamış oluyor. Buraya kadar Tepegöz tam olarak Türklerde ortaya çıkmak zorunda olmuş gibi bir şeye gelmiş oluyoruz. Üçüncü safhaya geçecek olursak doğa sizi engeller. Engellemekle kalmaz, canınızı da alır. Yaptığınız bir şeyi aniden ortadan kaldırabilir. Peki bunları kim yapıyor? İşte burada bütün söylencelerdeki her şey doğadan gelen bir şeyle olduğu için, fakat bu doğadan gelen şey ne olabilir? Bir canavar olabilir, değil mi? Bu bize musallat olmuştur. O musallat olan canlı işte Tepegöz, doğayla bir şekilde doğanın aslında olaylarının sonucu ortaya çıkarak ne olmuş oluyor? Hep ne olur? Bir halk ilerlemek zorunda fakat o ilerlemek için belirlediği hedefin önünde bir canavar olmak zorunda. O canavar musallat olacak. O canavar işte Tepegöz olmuş oluyor. Daha öncesinde Türklerin Orta Asya'daki dönemindeyken böyle bir engel olmadığı için, farklı iklimde yaşamadık, Anadolu gibi bir iklimde yaşamadıkları için Tepegöz'e ihtiyaç duymadılar. Zaten bilindik bir şekilde e, hangi halkın nerede olduğu, işte Çin'in nerede olduğunu bir ölçüde bilebiliyorlardı, değil mi? Daha sonraki süreçte işte İranlıların ne olduğunu bilebiliyorlardı. Ama öbür taraftan Anadolu'ya geldikçe bir sürü halk var karşılarında. Bir sürü kültür var, değil mi? İkinci aşamayı anlattık. Üçüncü aşamada ise Tepegöz, bakın bu da çok önemli bir şeydir bu. Odessa'da da görürüz. Avcı toplayıcı toplumlar Kikloplarla, yani o tepegözlerle, oradaki tepegöz biraz daha farklı tabii ama avcı toplayıcı olarak gösterilir. Burada da Türkler kendisinin kültüründen olmamış olan şeyle olmamış olanları tepegöz olarak gösteriyor. Çünkü her zaman mücadele ediyor değil mi diğer halklarla? Yerlerini genişletebilmek için. Bir başka şey ise burada, bu biraz daha tabii üzerine uzun uzun konuşulabilecek şeyler ama öteki haline gelmiş. Kendi içinden çıkmış, yavaş yavaş öteki haline gelmiş. Yani kendilerinden olan bir kişi, bir grubun, bir kişinin, bir kesimin onlardan ayrılarak başka bir yere göç etmesi, hatta onlarla çatışarak başka bir yere göç etmeleri, birbirinden ayrılmaları da hakim grubun söylencesinde onlar ne olarak gösteriyor? Tepegöz'e yardım ediyorlar. Tepegöz haline de geliyorlar onlar. Biz onları alt etmeliyiz. Onlardan da korunmalıyız. Düşmanlarımızdan da korunmalıyız. Doğanın bizim üzerimizdeki engel vermesi, engel koymasından da kendimizi korumak zorundayız. Bakın, burada kültür ve antikültürel unsurlar tam olarak yerleşik döneme geçince, yani göçebelik ortadan kalkınca vuku buluyor. Tepegöz zaten Anadolu'daki mitolojide yer alan bir figür. Şimdi Anadolu'daki figür veya işte Kafkas mitolojisinde de vardır biraz. Kafkas mitolojisi, Anadolu mitolojisi, oradaki söylenceleri de kendisine sahiplenmiş Türkler. Ve ne oluyor? İşte bunlar Tepegöz. Ama ben söylüyorum yani Yunan'daki Tepegöz birazcık daha farklı. Çünkü Odessa destanı var, yazılı bir destan var. Bir de Odysseus'un maceralar içerisinde o gözüken bir şey. Ayrıca bir de Yunanlar'da Kiklopslar çok daha antik, antik demişim. Çok daha ne diyebiliriz? Yaşlı, daha öncel olan varlıklar bütününü temsil eden bir şey değil mi? Theogonie'de gördüğümüz üzere daha arkaik. Fakat Türklerde o kadar arkaik değil, yeni bir şey, bir biçime girmiş oluyor. Belki bir ölçüde ne diyebiliriz? 100 ile 200 yıl içerisinde belki Türklere bir ölçüde söylencelerinde ortaya çıkmıştır diyebiliriz diye düşünüyorum. Benim fikirlerim bu şekilde.